El titremesi Parkinson'a işaret eder mi? El titremesi birçok kişinin zaman zaman deneyimlediği bir durumdur. Ancak bu semptomun Parkinson hastalığı ile ilişkilendirilmesi sık karşılaşılan bir endişe kaynağıdır. El titremesinin sebebi çeşitli faktörlere bağlı olabilir ve her zaman Parkinson hastalığına işaret etmez. Parkinson hastalığı ile ilişkili el titremesi genellikle istirahat halindeyken ortaya çıkar ve karakteristik olarak pill rolling hareketi olarak adlandırılan bir görünüme sahiptir. Bununla birlikte el titremesinin diğer yaygın nedenleri arasında stres, yorgunluk, aşırı kafein tüketimi, bazı ilaçlar ve esansiyel tremor gibi durumlar yer alır. El titremesi ve Parkinson hastalığı arasındaki ilişkiyi değerlendirirken titreme paterninin, sıklığının ve eşlik eden diğer semptomların dikkate alınması önemlidir. Kesin bir teşhis için nöroloji uzmanı tarafından kapsamlı bir değerlendirme yapılması gerekmektedir. Sonuç olarak el titremesi tek başına Parkinson hastalığının kesin bir göstergesi değildir.